Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim bugün ne yapacağız? Bugün otuz tane kapsül açacağım ancak Antwerp imza kapsülü açacağım. Ben aldığımdan beri bu kapsüllerin fiyatı iki x olmuş. Hani işime geldi aslında baktığın zaman. bir buçuk x iki x'e yakın, tam iki x'te değil de. Bugün bunları açacağım. Ha, hedefimizi de gösteririm birazdan. Öncesinde ne hediye edelim? Ha, şu U S B S hediye edeyim. Çok da seksi durur. Çok severim kendisini. U S B S çene kıranı kazanmak için videoyu beğeniyorsun. Kanala abone oluyorsun. Bir de videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun. D C'de de her gün hediyemiz var. D C'ye özel. O feinzy kanalı için yaptım. Gelip onlara da katılabilirsiniz. He, buradaki hediyeleri de iki üç haftada sonra toplu olarak bir videoda açıklayacağım. Kanalı toplu hediye videosu olarak görürsünüz zaten. Sebebi işte askerlik muhabbeti olduğu için videoları hani anlık olarak çekemiyorum. O yüzden hediyeleri de anlık olarak duyuramıyorum. Şimdi hedefimiz kardeşlerim şunu çıkartmak. En pahalısı bu. Rox. Neden pahalı bilmiyorum. Elbet aralarında yine vardır. Şu Rox'u pembe Go Rox veya Gold Rox çıkartırsam çok çok tatlı olur.
Çok zor ya.
Başlangıcı yapalım. Kardeşlerim siz de G dört Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde esnon kodunu yazıp siteye gelirsen yüzde beş bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte yüzde on bir ile yüzde yirmi beş arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisinde daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. üç yüz doksan dokuz kırk beş. Kaç bin event puanı veriyor? altmış bin event puanı veriyor. Bu da on sekiz dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani on sekiz dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum, burada seviye kasası var. yüz dolarlık aylık takas yaparsam bu seviye kasasını on sekiz on dokuz saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. beş dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu kırk centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. E, gold kanka yani başka bir şey çektiğin zaman beş kuruş etmez. Yani morlar falan etmez.
Çok biliyorum amına.
Ya gold çekeceksin ya da pembelerden çok iyisini çekeceksin.
Allah Allah.
Ya yalan olmasın, bana maliyeti yirmi beş buranın. Şu anda da ederi kırk falan, tamam mı? Hani kırklık gibi bir şey. Şu da güzel duruyormuş bunlar da. Inste bak, Ins'in de fiyatı fena değildi. Pembe Ins. Ya şu ana kadar maviyle devam ediyoruz. Mavi mavi. Mavi mavi mas. Pembeyi gösterdi de verir mi ki? Bir de Ins'ti galiba o. Mor. Bu kim? Luken. Luken ne amına koyayım? Tanımıyorum çocuğu. Ali diye biri var. Onu biliyoruz. Ya oyuncuyu bilmiyorum. Ali yazdığı için. Tamam, Woxic.
Ne diyor oğlum?
Woxic'i severim. Keşke pembesi olsa daha çok severim. Zintares. Pembe Zintares olur ha. Pembe Zintares'e de ben okeyim. Ali bak, Ali bu. Ali değil de. Bunun amına koyayım hiç sevmiyorum. İmza mı? Şiir mi yazmış? Şarkı mı yazmış? Ben orospuyum mu yazmış? Ne yazmışsa yazmış. İki tane pembe geçti. Orospu çocuğu. Siktir git. Siktir git. Harbi diyorum, siktir git. Pembelere bak. Ya floppy'ne sokayım. Floppy floppy yapayım seni. Ben niye baştan açıyorum? Ortalardan deneyeceğim ya.
Tamam kardeşim.
Yarrak gibi. Amına kodum yine mi mavi? Mavi. İki mor, geri kalan full mavi. dokuz tane açtık. Bu onuncu. Kırmızı ilk defa kırmızı geçti de vermez ki. Bizde o şans mı var? Yemin ediyorum kırmızı çekeyim. Başka bir videoda, tamam mı? Ya özellikle şunu çekersem kanka ne çeksem yarısı ya. Bak bu videoda sağlam bir kırmızı çekeyim, ne çekersem yarısını ekstra olarak vereceğim. Hediye dışında. Farklı bir hediye gibi duyuracağım onu da. Hani iki kişi bir videoda iki tane olacak. Özellikle Rox'u çekersem kanka doksan falan yok. kırk beşlik bir şey çekeceğim. Direkt biliyorsunuz ben G dörtte takaslıyorum. G dörtte takas videosunu da bu videonun sonuna koyarım. Gidip direkt takaslarım. Bana olmayacak zaten. Amını götünü sikeyim. O pembelerin amına çakayım, tamam mı? Birini versen zaten orospusun ya. O Rox'u ver bak. Rox pembe ver. O ne kadar ediyor bilmiyorum. O da ellisi altmışı vardır. Sözümü de tutmazsam namert. Gerçi bugüne kadar sözümü tutmayan düşünen varsa D C gelsin. D C'de hediye kanıt bölümü var. Kanka oraya baksın dersin ki oğlum bu adam ne yapmış amına koyayım. Bak ciddi söylüyorum, hani orada yatan, sadece verdiğim hediyelerde yatan çok rahat bir şekilde çok temizinden bir motor parası var. Böyle sağlam, orada S S'i olmayan. Bunun fiyatı ne kadar bilmiyorum. Yazdık bir yerlere. Kanka fiyatı düzgün bir şey yirmi falan etsin en azından. Onunu size hediye edeceğim. Ekstra hani bir videoda iki tane hediye olacak. Onu da bundan sonra çekeceğim videoya koyarım. Ama sıralamasını ne zaman atarım bilmiyorum. Hani sıralama belki bundan önce bile olabilir. Çünkü karıştırıyorum. Video stokladığım için karıştırıyorum. Çünkü kanalda kanka düzenli video olmadığı zaman keşfetin anası sikiliyor. Bak bir ay bile olsa YouTube'la ilgileneniniz varsa yeni başlayanınız ya da farklı içerik çekeniniz. Muhabbet bu. Bilsin yani, düzenli lazım. Oğlum kırmızı çektik lan. Yemin ederim bak bok gibi bile olsa çocuğun ismini tanıyorum gibi. İ H C kim bilmiyorum. Kırmızı çektik oğlum. Vallahi çektik lan. Direkt tamam mor mor. Ya morları saymıyoruz ha. Morları saklayacağım ben. Morları falan filan saklayacağım. Pembelerden para eden olursa onları da sayarız. Tabii çekersem. Attan da ne çok attı ha. Bakacağız. Sonunda bir değerlendirme yaparız zaten. Sonunda bir ne almışız, ne vermişiz, ne sokmuşuz, götten mi? Hepsine tek tek bakarız. Çok da bir şey kalmadı. Yani bitirdik neredeyse. Bir tane daha kırmızı çeksem mesela, o şeyi çeksem, Rox'u çeksem üç tane veririm amına koyayım. Vermeyin de siksinler. Böyle totem yapıyorum bu arada. Bir kere tuttu ya. <laughs> Bir kere tuttu ya, bir daha totem yapıyorum. Rox kırmızı ya. Rox kırmızı birader. Ver. Kardeşlerimi de sevindireyim. Oğlum ver daha götünü siktirtme daha. Oho. Teknosa çünkü çok yetmez biliyorum amına koyayım. Oğlum ne kadar edebilir ki? Teknosa yazıyor orada. Kırmızı geçti de çok da garip duruyordu. Tam çözemedim onu. Anca geçersin. Ama o kadar açtık, bir tane kırmızı çektik da sadece. Bir pembemiz de yok. Ya tabii imza kapsülünde çok zor. Çünkü imzanın içeriğinde bak çok fazla şey olduğu için kırmızı çekmeniz çok çok zor. Pembe Rox geçti galiba. Vallahi gördüğüm gibi. İmor geldi. İm buradan da Mapushane kardeşim İmor'a selam olsun. <laughs> Bir iki üç saatlik Mapushane kardeşim. Çok şükür fazla kalmadık da.
Neyse selam olsun ona. Kankam şimdi bu daha önceden vardı. üç. Burada da yirmi yedi otuz tane açtık. bir, iki, üç, dört. dört mor, bir kırmızı. Kırmızımız şu şekilde. Güzel değil. Çok kötü hatta. Morumuz Luken. Woxic mor iyi oldu. Woxic mor iyi oldu. Ona yalan yok. Woxic'i çok severim. Hatta benim en sevdiğim oyuncu Woxic'tir. Tarzı hoşuma gidiyor. Nitro geldi. Nitro'yu bilmiyorum. Tanımıyorum. İmzası çok güzelmiş. Yani tersten ay yıldız gibi. Ay yıldız gibi birazcık değişik. Yani yıldız mıldız hoşuma gitti yani. Floppy floppy nefret ediyorum. Şuna bakalım. Çocuk yazısı gibi. Gülücük mülücük koymaya çalışmış. Yüz koymaya çalışmış kendince. Sevmiyorum kardeş. Bu da İmor kardeşimizin <laughs> imzası. Yani çok e, galiba en, en ucuzunu çekmiş olabiliriz. Bilmiyorum artık. Yani arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Hediyeyi unutmayın. Hediyelere gelin. Hani bunları ve diğer hani benim feinzy diye bir tane hesabım var biliyorsunuz. Oradaki hediyeleri sizlere hediye ediyorum. Depoya da bir bakacağım bu arada. Depoda ne var ne yok bilmiyorum. Çok da bir şey yokmuş be. Depo, depoda hiçbir şey yokmuş. Depo boşmuş. Buradaki depoda bir şey kalmamış. Vallahi videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hani abone olup bana destek olursanız çok mutlu olursunuz. Belki bu videoyu ben burada yokken izleye de olabilirsiniz. Bilmiyorum artık. Hani ben askerdeyken. Askerlikten Manisa'ya çıktı bu arada. Hani soranınız merak edeniniz varsa. Bir aylığına yokum. Hayırlısı olsun. Hadi Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin.